Bizim iş havuzuna başvurdunuz Alparslan Bey'e.
Evet, çok sağ olsunlar.
Oradaki herhangi böyle bir şeyiniz var mıydı? Yani bir yerde çalışma isteğinizi, arzunuzu ilettiniz.
Evet, ilettim. Onlar da ona uygun şekilde.
Arkadaşlarımız da burayla irtibata geçtiler. Memnunsun, bir sıkıntı yok.
Çok memnunum, çok iyi, çok şükür.
İşler iyi.
Evet.
Hızlı ve taze bir şekilde ekibe burada veriyorsunuz.
Evet.
Onlar da nerede oturuyorsunuz?
Götürüyorlar. Paşa Köşkü'nde oturuyor. Yapılan bu projede beni işe aldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu iş için gerçekten çok sağ olun.
Ben kurumumuza ve belediye başkanımıza teşekkür ederim. Bize yardımcı oldukları için. Biz her türlü istihdamı sağlamaya hazırız elimizden geldiğince.
Ve belediye başkanımıza ve çalışanlarına bize böyle değerli arkadaşların istihdamında yardımcı oldukları için teşekkür ediyoruz.
Yeşilyurt Belediyesi her alanda çalışmaya gayret ediyor. Özellikle de son dönemlerde insanlarımızın kurumsal gelişimi, farklı alanlarda kendilerinin iş sahibi yapılması ve onlarla ilgili işlerinin takibi noktasında da çalışmalarımızı aksattırmadan devam ettiriyoruz. Bugün de yine iş havuzumuza başvuran değerli Fatma Hanım'dı değil mi? Fatma Hanım'ı iş yerinde ziyaret ettik ki 650 tane Yeşilyurt Belediye'mize başvuran iş havuzundaki hemşerilerimizden 125 tanesini bu şekilde işletmemize yerleştirerek işletme ile Yeşilyurt Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü arasında bir köprü kurduk, bir bağlantı kurduk. Buraya geldik, aslında daha da mutlu olduk. Hızlı bir şekilde ikinci bir elemana, ikinci bir personele ihtiyaçları var. Ama uzun vadede de en az bir 15-20 tane de motosiklet kullanabilen, özellikle de şehir içi trafiğinde birlikte çalışabilecekleri yeni yeni çalışma arkadaşlarına da ihtiyaçlarının olduğunu belirttiler. Biz de Yeşilyurt Belediyesi olarak hem burada ilan ediyoruz hem de A1, A2 sınıfı ehliyeti olan arkadaşlarımızı bizim Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüze başvururlarsa kendilerine yine yönlendirme yapıp o arkadaşlarımızın da iş sahibi olmaları için elimizden geleni yapacağız. İnşallah biz de her bir esnafımızda, bölgemizde ticaret yapan, özel sektörde çalışan ve katma değer oluşturan her bir iş yerine katkımızı arttırarak devam ettireceğiz. Tekrardan hem Fatma Hanım'a hem işletme sahiplerine hem de Adana'dan buraya gelen buranın sorumlusuna, buranın koordinatörüne de ben çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun tekrar.
Çok sağ olun.
Tamam.